Geldiniz. Peder Campbell'ın kilisesindeyiz arkadaşlar bugün de. Çok şükür. Biliyorsunuz ibadetin yeri olmaz. Tövbe tövbe! Ge ne, ne oluyor be? Aa. Ay. Yok artık yani. Yok artık. Kanca da doğayım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yine mi Wesker ya? Yine mi Wesker? Bu belki de sadece Wesker, Nemesis ve... Ha, merhaba. Hi. Ve Legion'a indirmişlerdir katilleri. Allah. Allah. Kardeş. Kardeş. Oh. Kardeş. Yanlış oynadın kardeş. Bayağı düz oynuyorsun sen. Bayağı düz oynuyorsun. Slow bolt yapma. Ya böyle oluyormuş işte. Böyle oluyormuş katilleri gördüğünde. Üçüncü jeneratörümüze başlayalım <laughs> arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dolabın içine bakıyor. Aa, so cute. Yine bir bot var. Lara, aa, ensesinden yakaladı. Ya bu kadar. Bence de eş, sen git onu almaya. Ama o Legion buraya geliyor. Ha, yukarı çıkmış.
Wow. Burada bir sürü kişi var ya. Ay dostum. Ya adam gibi bir tane jeneratör tamir edemedim ha. İyi ki de bir tamirci olayım dedim. Tamir bonusu varmış guys. Dur. E, F al. Bu hızlı mı şimdi? Ya geliyor. Gelmiyor. Çok şükür bir tane yapabildik. Ace alsanız o gariban cehizi yukarıdan. Geldim geldim. Bacım niye sana kimse gelmedi? Birini gücen gücendirdin mi sen? Ay. Okay. Galiba alabil yapabilirim. Ha sen healer'sın. You're welcome. Neredeyiz? Kimler var burada? Dolmasını bekliyorum sadece. Öksürme, ses yapıyorsun. Aa. Pek bir altruistik takım değiliz galiba. Ya da öyleyiz. Uy, çok hızlı bu. Ee, generators'lar biraz ters yerlerde kalmış. Tamir bonusum da var. Uh-oh. Or Abo.
Şanslı benim. Bir de takıldım üstüne ha. Bak orada jeneratör yapıyorlar. Taşı run run run. Üf, F. Kendine müdahale. Uf, şimdi ne yapacaksam bu halde. Düşen de düşene. Aa, bu healer mısın sen? Beni heal'lesene dostum. Kız. Hadi, hadi tamir et. Ay şey tamir et diyorum, heal'leştir. Heal'leştir. Aa, bye. Allah. Koş. Bu sefer yaralıyım diye beni... Ay! Uy, bu sefer düştüm guys. Bu sefer düştüm guys. Net. Bakın öyle böyle değil. <laughs> Ya! Ya ama bir şey bitmişti. Yani bitmişti. Nasıl vurdu? <sighs> Healer'lar az. Ben healer oynayayım bence. En kötü performansım kesinlikle jeneratör yapımın karakterimde. Almadan gitti ya. <laughs> Lara'nın gelişe bak, bot ya. Ya buraya mı geliyorsun? E beni heal'leseydin bir önce. Aa, ben düşeceğim ha. Kim o, eş mi düştü? Dü Allah. Nereye gittiğimi bile bilmiyorum. Nerede bu? Ama vurup gidiyor ha. Ay, başımın belası geldi.
Ben gerçekten arkadaşlar ya. Ben healer oynayayım. Olmuyor böyle. Ay, adaya ilk veda eden mi olacağım? Bak bu eş çok tatlı bir oyuncu. Ne bunun iki? Ashley G. Botmuş. Sağ ol Ash. Gerçekten adaya ilk veda eden olacağım. Ash, başladığın işi bitir. Thanks. O ne kız? Ha, boş ki bu. Ne yapayım? Neyse kaçarsam elimde kalır. Asılı biri yok değil mi? Oh, Ash. Hey. Ha, benim görevim vardı. No, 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 no. Onu bana bırak. Onu bana bırak. Benim görevim vardı. Sandık açma görevim vardı benim. Nereye gitti bu? Nereye asıldı? Uh-oh. Oh. Aç. Aç ve gidelim. Ya. Okey, bye. Okey. Yani kaçtım ama. Al bende tamir bonusu. Ay ne güzelmiş senin bu kırmızı başlıklı kız şeysin. Hmm. Kim bu? Kırmızı başlıklı kız. Sandık açmayı unuttum ya. İyi mi? Görevim sandık açmaktı galiba. Bir tane mi jeneratör yaptım ne? Oh, çok komikti ya. Yok ben jeneratörcü olmayayım bence. Mm-mm. David almış en çok puanda. <laughs> Ashley'e çok iyi oyuncu deyip de bot çıkması gel. <laughs> Bakın arkadaşlar, bot insan ayrımı yapmıyorum. Benim için niyet önemli. <laughs> Niyet önemli. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.